Evet sevgili arkadaşlar, bugün ben Hannover'deyim. Hannover Neustadt, Hannover'in tam ortasında bir mezarlık. Bizi ilgilendiren burada iki tane Osmanlı askerine ait iki tane mezar var. Evet, şöyle hemen göstermek istiyorum. Küçük bir mezarlık burası. Ama çok eski. Evet, hemen mezar taşları, bu iki Osmanlı süvari askerine ait olan mezar taşları. Şu iki tane mezar taşı. Burada zaten Almancası yazıyor. Nach dem großen türkischen Macht, tarih 1683. Ve diğeri de şu mezar taşı. Bu mezar taşında maalesef herhangi bir yazı falan yok. Ama şurada hemen bizim yetkililerimiz buraya hemen böyle onların hatırasına bir hatırat koymuşlar. Burada 1683 yılı Viyana kuşatması muharebelerine katılan ve Tuna kıyısında Ciğerdelen mevkiinde Hannover birlikleri tarafından savaş tutsağı düşürülen Osmanlı sipahi Mehmet ve Hasan. Evet, Mehmet ve Hasan'a ait olan bu mezar taşları ve Mehmet ve Hasan yatmaktadır. Welfenprinz Georg Ludwig eşliğinde Hannover Sarayı'na getirilmişler ve bu sarayda öldükleri 1691 yılına kadar hizmet vermişlerdir. İslami usullere göre defnedilmişlerdir. Bu kitabe onların ve bu topraklar altına yatan tüm Osmanlı Türk askerleri onuru anısına atfedilmiştir. Evet, buradaki bu iki mezarın ayrıca bir özelliği var. Almanya'ya getiren esirlerin birçoğu belli bir zamandan sonra Hristiyanlığa sokulmuşlar. Ve bu mezarların özelliği işte burada, bu iki mezarın ikisi de özellik olarak kıbleye doğru ve İslami usullere göre bu mezarlar defnedilmiş. Çünkü Hasan ve Mehmet'in özellikle istekleri buymuş. Dolayısıyla da böyle bir özellik taşıyor. Evet, Almanya'daki esirlerin birçoğu Hristiyanlığa, sie wurden gezwungen zur christliche Taufe diyor. Yani birçok kanıt, birçok kaynakta zorla Hristiyanlığa sokuldukları. Ama bu iki mezar, bu iki Osmanlı sipahisi, evet, bütün mezarlar değişik şekilde konulmuşken bunlar kıbleye doğru yönelmişler. Böyle bir özelliğe sahip. Evet, bununla ilgili zaten birçok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Birçok kaynak var. Birçok anlatım var. Ben kısaca sizlere bu iki Osmanlı sipahisinin 1683 yılında esir alınan ve 1691 yılında ölmüş olan bu iki insanı size anlatmak istedim. Hannover'den sevgiler, saygılar. Ben IHSAN KILIC. Hoşça kalın efendim.